Hollanda'da yetmiş iki saatlik elektrik kesintisi denemesi. Hollanda, ulusal çapta elektrik kesintileri ve afet senaryolarına hazırlanmaya devam ediyor. Roermond kentinde olası büyük bir elektrik kesintisinde toplumun nasıl tepki vereceğini ölçmek için altı ailenin katıldığı yetmiş iki saatlik bir deney yapıldı. Cuma sabahı kesilen elektrik pazartesiye kadar verilmedi. Aileler ısınma, aydınlatma, iletişim ve internet olmadan yaşadı. Soğuk hava ve sessizlik deneyimi daha da zorlaştırırken en büyük sorun telefonların şarjının bitmesiyle iletişimin tamamen kopması oldu. Yetkililer çalışmanın vatandaşların ne kadar dayanabileceğini ve hangi ihtiyaçların önce ortaya çıktığını anlamayı hedeflediğini belirtti. İlk değerlendirmelerde katılımcıların günlük rutinlerinin ne kadar hızlı bozulduğunu fark ettiği, ancak aynı zamanda birlikte daha fazla vakit geçirip yaratıcı çözümler ürettikleri ifade edildi. İleriyi Düşün adlı kamu çalışması, hükümetin bir süredir üzerine yoğunlaştığı ve uyarılarını sıklıkla tekrarladığı bir hale geldi.